Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün şöyle e, küçük bir parça tahtaya, sanırım elli santim kadar, e, bunu kullanarak e, çocuklara e, hayvan figürleri yapacağız. E, bunu yapmak için sadece aslında yine dekupaj testereye ihtiyacımız var. Belki sonrasında bir zımpara yaparız. Gelin hayvanları seçelim. Mihrimah, sen de seçecek misin kızım? Şimdi bakın bakayım bu hayvanlara.
Ben yaşam. Ben, ben at ve sincap. Bir de zürafa.
Ben hepsini.
Şimdi önce birer tane seçin. Önce onları yapalım.
Ben, ben sincap.
Sincap mı istiyorsun?
Hı?
Tamam.
Ben de bu kalemi.
Sen bu kalemun mu istiyorsun? Tamam. Şimdi bunları önce buraya çizmem lazım.
Ben size.
Yok, ben çizeceğim. Şimdi şey getirin.
Bazen boyamı tahtayı, tahtayı ek.
Evet, çizeceğimiz hayvanlar şu şekilde.
Bazen boyamı
Baba çok güzelmiş değil mi? Bunu, bunu
Çok mu büyük oldu? Bu kadar olsa.
baba.
Şöyle olsun.
Bak şurada.
Ben, baba ben böyle.
O çizgi, ha, o çizgileri sonra yapacağız. Benzedi mi?
Baba baba. Evet. Baba baba baba.
Evet, şimdi e, aşağı yukarı <laughs> sanırım kertenk bu kalemle benzedi. Bunu şimdi keseceğiz. Şimdi e, keserken bu ufak detaylara şu an girmiyorum. Sadece bir kabayı kesiyorum. Daha sonra onları daha rahat yaparım kestikten sonra. Evet.
Bakayım bunu kestin mi?
Şimdi dışını dış kes, kısmını kestim.
Baba versene bana.
Ama daha bitmedi. Şuralarını keseceğiz.
Şimdi devamını yapayım. Numarası kaldı.
Bakabilir miyim baba?
Bakabilirsin. Dur ama bit, dur şimdi bitsin oğlum.
Hayır.
Şimdi kuyruk kısmını yapayım. Bir de şu ayakların arası kaldı.
Evet, şimdi
Ha, hazır mı?
evet.
Ver.
Sadece şu çizgileri derinleştirmek kaldı. Bunu önce zımpara yapalım. Sonra o şu kısımları daha derin çizmemiz lazım. Onu da bir sert bir şeyle vurarak yaparız. Normalde e, yazıcıdan çıktı alıp tahtanın üzerine yapıştırmak e, çok daha işi hızlandıracaktır. Eğer evde yazıcınız varsa. E, bu dekupaj testerenin e, genişliğine göre bu testerenin e, alabileceğiniz dairenin e, çapı o kadar küçülüyor. Hani e, normalde kıl testereyle yapıyorlar mesela böyle şeyleri. O zaman bu daha ince yerlere girebiliyorsunuz. Biz daha ince yerlere giremeyince ne yapıyoruz? Mesela ben buradan dönemeyince e, buradan düz gelip ikinci bir kesim yapacağım şimdi. Evet. Sincap'ın çoğu kesildi.
Versene onu.
Hoş geldin bu kalemun.
Bak.
Şimdi gösterelim ikisini de kameraya.
Kanarya'ya mı?
Kameraya. Evet, bu kalemun sincap.
Sana ayıracağım.
Acaba diye şimdi düşünüyorum. Acaba bu şu çizgilerin olduğu yerleri şimdi biraz derin bir şekilde kessem, yani derin oysam, e, sonra mı zımpara atsam? Herhalde o zaman daha yumuşak olur yüzey. Önce bir oyayım ben bunları. Şimdi normalde hani e, iskarpela ile alacak kadar derin değil. Yani ben bunu aslında bu el şeyleriyle oyabilirim ya. Hiç de onu kullanmıyorum. Onu kullanmaya vesile olsun bu da. Heh. Şöyle ucuzundan bir gravür setim vardı.
Abi elimi yemişsin.
Hiç kullanamadığım, bir işe yaramadı.
Abi
İşe yaratamadı. Herhalde şu an onun vakti geldi.
elimi yemişsin ya.
Bakalım böyle doğru yapabiliyoruz mu?
Hı. Hiç öyle kalemle çizmeye benzemiyor. <laughs>
Nasıl yaptım bakayım.
Baba elektriği boşa.
Bak bakalım.
Baba elektriği boşa harcama.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Ee, böyle bir anda e, saçımın değişmesi herhalde size biraz farklı gelmiştir. Şimdi biz bu işe başladıktan sonra araya bayram, tatil vesaire bayağı bir zaman girdi. Ama şimdi e, en son bıraktığımız yerden devam edelim. E, bir tane bu kalemun, bir tane sincapımız var. E, kesimini yaptık. E, gerekli çizgi yerlerine oyduk. E, şimdi oyduğum yerlere ben farklı bir renk yapabilirsem farklı bir renk e, vernik ya da boya sürüp üzerine ondan sonra e, kaplayacağım. Şimdi e, önce zımparayı yapayım. Önce kaplamayı mı yapsam ya? Buraya kurşun kalem gibi bir şey çizsem herhalde olur ya. Ben oraya bir önce şöyle zımpara yapınca burası düzeleceği için önce e, bu çizgi yerlerini ben kurşun kalemle boyayayım ki hani farklı olsun rengi. Evet. Sonra verniklememiz lazım.
Arkadaşım bu vernikle vernikleme hazır. Aa. Omi.
<laughs> Şimdi e, tabii bu o, şimdi oyuncaklarımız hazır. Fakat bunu bu şekilde kullanırsa çocuklar, yani e, ıslaklık olur, tükürük olur, boya olur. Yani sonuçta bu e, çok çabuk aşınır ya da kirlenir. Bunu engellemek için şöyle bir şey yapacağız. E, çocuklara hem sağlığa uygun hem de e, zararı olmayan bir şey kullanacağız. Hatta biz bunu normalde yiyoruz. E, şöyle göstereyim. Zeytinyağı. <laughs> Zeytinyağıyla şimdi.
Şey.
Şimdi zeytinyağıyla bu tahtalarımızı e, şey yapacağız. Ver, verniklemek yerine zeytinyağı alacağız.
Sen oyuncak oluyor
Böylece suya karşı ve diğer şeylere karşı dayanıklı olacak. Zaten tahta yağı emdiği için direkt emiyor ve içinde hapsediyor. O şekilde doğal bir koruma oluyor. Normal peçete kullanıyorum. Yani özel bir hiçbir şeyimiz yok. E, zeytinyağını peçeteyle uyguluyorum. Bu kadar.
Ağlıyorsun. Evet. Biliyorum. Hayır.
Şöyle fazla olanları kurulayalım, alalım. Öyle sanıldığı gibi e, buram buram da zeytinyağı kokmuyor. Zaten bu emdiği için öyle bir koku falan hissedilmiyor. Belki burnunuzu dayasanız gelir ama normalde bu zeytinyağının kokusu fark edilmeyecek kadar az.
Hazır mıyız? Hazır mıyız yoksa kuruyacağız mı?
<laughs> Hazır, hazır. Şimdi ben sildim onu. Artık hazır.
<laughs>
Gel al. Kardeşininkini de getir.
Ha, çok güzel.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bunu sen ye diye getirmedim.
Her zaten ona peki
Evet, böylece projenin sonuna geldik. Oyuncakları çocuk götürdüğü için ben şu an size gösteremiyorum. Ama e, genel olaraktan bu şekilde. Yani dekupaj testereyle gerçekten basit yapılacak bir iş. Zımpara için ben alet kullandım, ona da gerek yok. Elle yapılır ama kolay olsun diye zımpara kullandık. E, gravür aletiyle vesaire de yapılabilir zımparası. E, vernik olaraktan da herhangi bir kimyasal kullanmadık. Zeytinyağını, zeytinyağını emdirdikten sonra o böyle senelerce e, korumaya gerek kalmıyor. Baktığınız şey oldu, tekrardan zeytinyağı sürülebilir ama yani ben e, üç yıldır kullanıyorum böyle bir tahtayı. Şimdiye kadar hiç öyle bir ekstra bir şeye ihtiyaç duymadı. E, siz de bu şekilde farklı e, şekillerde istediğiniz gibi oyuncaklar yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Heh. Güzel olmuş mu Ahmet Enes? <laughs> Ah, ağza sokma, ağza sokma. Eltayır. Heh. Al Ahmet Enes. Nasıl olmuşlar?
kesin güzeldi. Ben de bir yalasam.
Sen de bir yalayacaksın.
Iy.
<laughs>
Hiç güzel değilmiş tadı.
Ne?